Kur'an'da namazın bugünkü şekliyle bir tarifi de yok. Böyle tekbir alacaksın, böyle duracaksın, rükû, iki kere secde, aralarında oturma, kavme, rükûdan kalkıp bekleme, iki rekat, dört rekat, sabah öğlen ikindi akşam yatsı vakitleri ve bunların ne zaman başlayıp bitti. Tümü nereden öğreniliyor? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani namaz Kur'an-ı Kerim'den öğrenilmiyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hayatından öğreniliyor namaz. Her amel de böyle. Oruç da, hac da, zekat da, umre de, tüm ibadet, muamele, muaşeratlarda Allah Celle Celaluhu ayrıntıları Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bırak. Onun hayatı örnek göstermiş. Oradan bakın yapın denilmiş. Peygamber Aleyhisselam Hazreti Cebrail'den öğrendi. Onun hocası o. Kendisi de ümmetine öğret. Kur'an-ı Kerim sadece ana hatlarıyla söyler. Abdesti mesela öyle yapar ama ayrıntısını Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bırak. Peki hadisler yok. Peygamber yok. Peygamber postacı gibi getirdi. Alın bu Kuran dedi, çekildi gitti. Şimdi bu Kur'an'ı aldığımız zaman peygamber aradan çıkarttığı zaman biz burada Allah bize namaz kılın diyor ama namazı kaldırın diyor ama nasıl bir şey yapmamız lazımı? Nasıl yapacağız? Örnek veriyorum. Camiye güzel bir enstrüman koydum ön tarafa. Piyano, keman, bateri ve insanlara sabahleyin yüksek volümlü güzel bir klasik müzikle yayın yap. Ve insanlar toplandılar geldiler. Dedim ki ey insanlar, şimdi sizden salat yapacağız. Dua manası ifade ediyor ya, ben bunu anlıyorum. Dua demek değil mi bu? Evet, tamam. Şimdi peygamber yok yani arada, onu çıkarttık. İnsanlara ön tarafta çok güzel böyle sıralar koydum. Oturdular. Hep beraber Allah'ım keman bir yandan, bateri bir yandan güzelce dualar yaptık. Mutlu mesut şarkılar söyledik ve dedik ki ne güzel bir salat yaptık dedik ve dağıldık. Bu tarz bir salata Kur'an'da engel bir ayet var mı? Kuran camide çalgı çalmayın falan diyor mu? Demiyor. Salatı şöyle ya da böyle yapın diyor mu? Rükû edenlerle rükû edin, secde edenlerle secde edin diye bir ayet var. İstersek bunu yapabiliriz. Tercihe bırakılmış. Konuşmayın namazda falan diyor mu? Yok. Birbirimize hem muhabbet ediyoruz hem şarkılar söylüyoruz. Bunu yapmamıza Kur'an'da bir engel yok. Yani şunu anlayın. Eğer peygamber aradan çıkarılırsa bu mümkün mü? Birileri bunu yapar mı? Herkes kendi anlayışıyla yapacak. Peygamber de Yahudilerden öğrendi. Eskiden beri gelen geleneksel bir hareketler olduğu için salat, namaz. O yüzden biz yapıyoruz. Yoksa hadislerden öğrendiğimizden değil. Yani bir insan bu kadar kendini, çok affedersin, ahmakça bir zorlamaya sürükler mi? Biz peygamberden öğrendik namazı dememek için ne biçim zorlayanlar var. Buyur, peygamberden kopartırsan Kur'an'ı, işte al namazı birileri böyle saçma bir duruma çevirir. Olur sana kilise. Der ki adam, kardeşim günde beş vakit falan yok. Allah bir tek cuma günü namaza çağırıyor. O zaman cuma günleri toplanalım, camide şarkılar söyleyelim. Onlar pazar günü yaptığını sen de cuma günü yaptın. Hristiyanlar tam da böyle pazar günleri kilise dinine çevirdiler dinlerini. Aslında onlar da bizim gibi namaz var, abdest var. Din Allah'ın dini aynı. Ama onlar zaman içerisinde bu şekle çevirdiler. İşte böyle deforme ettiler. Tahrif dediğimiz şöyle olmadı. Gel bu Kur'an'ı değiştirelim, İncil'i değiştirelim. Olmadı. Tahrif önce Onun peygamber örnekliğinden kopararak kendi zihin dünyalarında yordular ve sonra peygambersiz bir din inşa ettiler. Peygamberi Allah'ın oğlu yaptılar çünkü insanlıktan çıkarttılar ve böylece kendi anlayışına uygun bir din geliştiler. Haftanın bir günü gel, şarkılar söyle, oh ne güzel ibadet ettik. İşte sana kilise dini. İşte buna da İslam dönerdi. Eğer sünnet koruması olmasaydı. Sünnetle korunduk biz. Bak namaz neye dönüyormuş gördünüz mü? Eğer sünnet koruması olmazsa. O yüzden arkadaşlar sünnet bizim için koruyucu bir duvar ve Allah Celle Celaluhu bizim bütün amellerimizi peygambere öğretti. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de onu bize taşıyarak öğretti. Bizler de ne yapacağız? Namazlarımızı peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bakarak kılacağız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaptıysa ayrıntılarını ondan öğreneceğiz. Mezhep imamlarımız peygamberin arkadaşları olan sahabe-i kiramdan öğrenmişler, sormuşlar ve onu yazılı kayda geçirmişler. Biz de bunlardan birilerinin talebeleriyiz. İmam Azam Ebu Hanife'nin ve o talebeleri olarak peygamberden onlar nasıl öğrenmişse namazı bir şekilde uyguluyoruz. Eğer namazı peygamberden kopartırsan, daha doğrusu peygamberin örneklerini çıkartır, sadece Kuran bana yeter dersen namazı izah edemezsin, namaz kılamazsın, kılarsan iki yüzlü olursun. Bir insan ben peygamberi kabul etmiyorum, hadisleri kabul etmiyorum diyorsa namaz kılmayacak hemşerim. İki yüzlülük yapmayacak. Kabul etmiyorsan o zaman o yaptığın hareketler ne? Peygamberden öğrendiysen aynı peygamberden gelen diğer rivayetleri niye reddediyorsun? Aynı kanalla gelen diğer rivayetlere gelince hop bunlar uydurma. E bu ne o zaman? E biz bunu yaşayarak gördük. E diğer rivayetler gökyüzünden mi indi de gördük? Onlar da yaşayarak öğrenildi. Onu söyleyenler de yaşayarak gördüler ve söylediler veya hareketlerini yaptılar. Peygamberin tüm sünnetleri yaşayan sünnetlerdir. Sahabenin hayatında yaşanan sünnetlerdir. Sahabe yaşayarak gösteriyordu. Onların hayatlarında vardı anlattıkları her şey. O yüzden bize bu sözlü gelenek olan sünnet aşağıya doğru peygamberin yaşam biçimi geldi. Şimdi adam diyor ki peygamberden gördük hareketlerini. Tam onu öyle gördük. Peki namazı neyle bozacağız? Neyle başlayacağız? Namazın içeride hangi kıraatı ne zaman ne kadar okuyacağız? Bu ele kaldırma hareketlerini falan ne zaman ne şekilde yapacağız? Peki namazın içerisinde konuşursak bozulur mu? Mesela kan çıkarsa bozulur mu? Birinin elini tutsa bozulur mu? Bir şey alıp buradan buraya koysa bozulur mu? Neylerle bozulur? Neylerle bozulmaz? Namaz hangi hareketleri kaçar kez yapacak? Arkadaşlar bunların hepsi tartışmaya açık kalır o zaman. Allah'a hamdolsun. Allah bizi bir örneklik olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i yaşattı ve getirdi. Biz de o peygamberin örnekliğinde bir din öğrendik ve namaz da bu dinin en önemli şubesi, imandan hemen sonra. Yu'minune bil gayb. Gayba iman ederler. İmanın altı şartı. Ve yukimûnes salah. Hemen arkasından namazlarını ikame ederler. Daha Bismillah dediğin anda önüne namaz geliyor. Sahabe-i kiram kim Müslüman olduysa ona ilk yaptıkları şey neydi? Namazı öğretim. Bu namazı peygamberimize Cebrail aleyhisselam imamlık yaparak öğretti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldı, gösterdi, namaz kıldı, gösterdi ve Peygamberimiz bize böyle öğretti. Peki Cebrail'e kim öğretmiş ola ki? Allah Celle Celaluhu. Bizatihi Rabbimizin öğretisiyledir namazın tüm hareketleri. Bu anlamda işin bu boyutunu da göz ardı etmeyelim. Dolayısıyla namazın içindeki tüm hal ve hareketlere ihtimam edelim.